Eğer siz bedeninizden bir şeyi kaybettiğiniz zaman o zaman yaşamın ne kadar ızdıraplı olduğunuzu, ne kadar çekilmez olduğunu, ne kadar zor olduğunu, bunu yaşayan hastaların çok iyi bildiğini ve bir hekim olarak da kısmen benim bilebildiğimi düşünmekteyim. Ve dolayısıyla da bu ızdırabı dindirmek hepimizin görevidir diye düşünüyorum. Tabii ki Türkiye istatistiklerine bir baktığımızda gerçekten de Türkiye'de elli altı bin diyaliz hastası var. Ve Uşak'ımızda da iki yüz seksen dört diyaliz hastası var. Türkiye'de yirmi bir bin beş yüz on beş organ nakli bekleyen hastamız var. Uşak'ımızda da yüz on sekiz organ bekleyen hastamız var. Türkiye'nin gündemine bir daha organ ve doku naklinin ne kadar gerekli olduğunu gösterdikleri için ben ayrıyeten hepsine canı gönülden teşekkür ederim ve hem tüm Uşak halkımıza hem Türk, Türkiye'deki tüm insanlarımıza organ nakli vermeye ben davet ediyorum.
İki şey benim dikkatimi çekti. İfade etmek istediğim şey şu. Bu salondakilerin birçoğu şu anda sağlıklı. Ancak yapılan istatistikler gösteriyor ki şu anda sağlıklı olan bir insanın önümüzdeki süreçte kendisinin organ yetmezliğine girip bir organa ihtiyaç duyma ihtimali, beyin ölümünün gerçekleşip organlarının bir başkalarına hayat verme ihtimalinden çok daha yüksek. Yani önümüzdeki süreçte sağlıklı olan insanlar organa ihtiyaç duyma ihtimali çok çok e, yüksek. Hastanemizin fiziki imkanları artırıldı. Bu fiziki imkanlarla ilgili kısaca bilgi verirsem, daha önceden beş yataklı göğüs yoğun bakım, dört yataklı dahiliye, dört yataklı cerrahi, sekiz yataklı kardiyoloji yoğun bakım e, ünitemiz mevcutken son iki yıl içerisinde sekiz yataklı nöroloji yoğun bakım, sekiz yataklı anestezi yoğun bakım, üç yataklı bir Eylül yoğun bakım, e, yine yedi yataklı dahiliye yoğun bakım e, e, ünitemiz hizmete sokulmuştur. Yani yoğun bakım yatak kapasitesi yüzde yüz yirmi üç artırılmıştır. Bundan daha da önemlisi yeni açılan yoğun bakımlarımız üçüncü basamak standartlarına uygun olarak hazırlanmıştır. Ve kim bir kişinin hayatını kurtarırsa bütün insanların hayatını kurtarmış gibi olur.
Biz tabii bunun hikayesi var. Çok kısaca onlardan bahsedeceğim. Ee, arkadaşlarımız sağ olsunlar çok iyi belirttiler.
Bizim birçok şeyimiz tamamlandı aslında. Çok iyi durumdayız ama bir tek eksiğimiz var. Hep en sonunda söylediğimiz şeyler, hep aynı şeye geliyoruz. Organ naklinin ne kadar önemli olduğunu bahsetmeye çok da fazla gerek yok. İnsan ancak başına geldiği zaman anlayacak bir şey ama bu başına gelmeden biraz çevresine baktığı zaman bunun ne kadar değerli olduğunu hakikaten anlayabilecek düzeyde olmamız gerekiyor. Bu bilince e, ulaşmamız gerekiyor. Bunu başımıza gelmeden e, hayata geçirebilmek gerekiyor. Ben ilk e, yüz naklini yaptığımızda ilk cümlemde özellikle Uşak'a çok teşekkür etmiştim. Bu doğal bir şeydi. Özellikle de bu ilk bağışı yapan aile çok önemliydi. Önemli bir erdemlilik göstermişler demiştim. Hakikaten ikinciyi de yaptılar. Uşak'ın ne kadar erdemli bir il olduğunu gördük. Bunu burada söylemiyoruz. Hakikaten her ortamda söylemeye çalışıyoruz. Organ naklinin birkaç ayağı var. Organ naklinde tabii bizim yaptığımız işin önemini en sonunda söyleyeceğim. Organ nakli zaten önemli ama yüz nakli nedir, kol nakli nedir, birkaç tane hastanın bu kadar hani gürültü koparılıyor anlamı nedir? Bunlardan bahsetmek gerekiyor. Türk tıbbı çok ileri düzeyde. Bunu söylemeye gerek yok. Bunu biz bilimsel ortamlarda, yurt dışı kongrelerinde çok iyi biliyoruz ki bununla da gurur duyuyoruz.
Bu, bu ilk yüz nakli dana yapıldığı için öncelikle Ahmet Kaya'nın ailesinin donörü bağışlamasıyla dana yapıldı. Donör dana bulundu. Öncelikle Ahmet Kaya'nın ailesine ve tüm Uşaklılara teşekkür ediyorum. Altıncı ayımı doldurmak üzereyim. Her şey yolunda.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Sayın Valim. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sayın Ümmühan Yörük'e geldiler zannediyorum.